Evet arkadaşlar, şu anda Sefa Kahvaltı Evindeyiz. Bursa Kızıl. Neydi burası? Cumalıkızık değil mi? Cumalıkızık mahallesinde Sefa Kahvaltı Evindeyiz. Şöyle bir kısaca gezdireyim sizi. Kahvaltımızı yaptık. Çok şirin bir yer. Hizmeti çok süper. Şöyle ben kendimi de bir göstereyim. Bu şekilde ee, gelmenizi, bir kahvaltı yapmanızı tavsiye ederim. Ailecek çocuklarla birlikte böyle gelebilirsiniz. Üst katta var oturma yerler, teras katında. Şu şekilde. Ha bak şeyi gösterecektim bir dakika. Oturduğumuz yerde çok ilginç. İlk defa görüyorum. Bakın arkadaşlar. Kivi. Kiviler. Burada kivi ağacın altında kahvaltı yaptık. Şurada daha net belli olur. Herhalde.
Hadi abla sana müsaade edecek. Sen
Maşallah ne kadar da çok vermiş. Evet. Şimdi size Cumalıkızık köyünü içini gezdireceğim. Sabah geldik. Kahvaltımızı yaptık burada. Şurada bir pauzaya basayım bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu burası giriş. Mutfakta bacılarımız çok güzel hizmet veriyor burada. Hediyelik eşyalar var.
Kolay gelsin.
Şöyle Sefa Bahçe Teras Köy Kahvaltısı tabelası girişi. Evet, bu yukarıya doğru çıkacağız. Ondan sonra öbür taraftan aşağı inerim. Dar sokaklar içerisinde. Şu şekilde.
Bakın arkadaşlar, şu sol taraftaki konak, tam yılını bilmiyorum ama iki bin, iki bin bir iki bin üç yılları arası olması gerekiyor. Küçük Emrah'ın Kınalı Kar dizisinin çektiği konak. Ve bu diziden sonra bu ufacık şirin narin köy, köy kahvaltısıyla meşhur oldu. Bu konak. Bu dizi bu konakta çekildi. Şimdi biraz müsaade verirlerse içerisinde bir gez, gezerim. Bak.
yirmi çeşit serpme köy kahvaltımız var.
Buyurun, dizilerin çekildiği konak, tarihi konak, A konağı burası, buyurun.
Bakın.
Kahvaltımız devam ediyor, hoş geldiniz.
Abi video yapıyorum, çekebilir miyim içeriden?
Abi yukarısı,
Müsaade var mı? Çok mu kalabalık?
ha çekeceksen böyle çek.
Tamam.
Yok, gir böyle.
Teşekkürler.
Rica ederim. Böyle çek de yukarıda.
YouTube'da yayınlayacağım da.
Tamam abim benim. Buyurun, dizilerin çekildiği konak, tarihi konak, A konağı burası, buyurun. Kahvaltımız devam ediyor, hoş geldiniz.
Böyle kahvaltı yerleri var burada.
Tamam abim, buyurun. Tamam.
Evet arkadaşlar, fazla şey yapmayalım, içerisi kalabalıkmış. Vay bu ne ya? <laughs> Evet.
Hoş geldiniz, buyurun.
Pürçüklü nasıl diyor zil sesi. Al işte Pürçüklü T V'ye buradan sesleniyorum. Gel inelim aşağı doğru. Buradan yukarıya daha gidiyor. Şelale varmış. Şelaleye de bayağı yürüyerek yorulduk. Bayağı dik buraları.
Buraya Gülnaz'ın gelmesi lazım.
Evet, Gülnaz'ın gelmesi gerek. Zili duydunuz arkadaşlar. Zil sesini aldınız. Devam etmeme gerek yok herhalde. Buraları sırf köy kahvaltılı, kahvaltısı yapılan yer. Ama kahvaltı çok güzeldi gerçekten. Ben sabahları kahvaltı yapmama rağmen bitiremedik ama bayağı da yaraladık. Yapabilirsem kapak resmine zaten resim çektim ben.
Cumalıkızık. Evet. Sefa ızgara köfte. O mangal da yapılabiliyormuş bak, bu bizim geldiğimiz yerde. Burası bizim az önce kahvaltı yaptığımız konak. Şöyle şurasında hediyelik eşyalar var. Cumalıkızık Konağı. Burada her evde kahvaltı var. Her köşede köy kahvaltısı. Şu an öğlen olmasına rağmen hala yüksek bir talep var burada.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Evet. Şöyle çekeyim. Sultan Gözleme Evi diyor burada. Şimdi bir de buradan yukarıya çıkayım. Buraları hep sağlı sollu.
Buyurun kahvaltı, gözleme, buyurun.
Şurası da Burası da Sultan Köşkü. Herhalde orada giyimler satılıyor. Abla neler, ne yapıyorsunuz siz burada? Şu anda video yapıyorum.
Burada Osmanlı kıyafetleriyle hatıra fotoğrafı çekiyoruz abi.
Osmanlı kıyafetleriyle hatıra fotoğraf çekiyorsunuz.
Örnekleri onlar.
Evet. Çok güzel. Oldu. Teşekkür ederiz.
İkisi bir arada enteresan olmuş. Bir yandan Atatürk, bir yandan Osmanlı.
Var ya orada iki tane yuvarlak. Onun ikisinden de çekelim.
Evet.
Şu anda da o e, anı yaşıyoruz. Yoruldum.
Çok güzel şekerlikler var.
Evet. Evet. Bayağı yoruldum burada. Yukarıya doğru. Şimdi aşağı ineceğim yeniden. Şu arkadan da şuradan da yukarıya şelaleye çıkılıyormuş. Burası çok dik bayır. Şimdi buradan aşağı iniyorum tekrar. Bir de köyün içini çekelim. Ondan sonra kapatırız.
Geç.
Evet.
İyi günler kullan. Aynen öyle kaçtı.
Kestane balı, çiçek balı. <laughs> Sultan Evi. Senin o alacakların o ileride sağ tarafta, git al. Gelirsin aşağıya. Buradan solda şu köşeye dön hemen sağ tarafta.
Ya kaybedeceğiz, çok kalabalık
Sen git, sen git aşağıya gel.
Evet.
Ve gelsinler bekle.
Burada da lokantalar var. Mavi Konak. Buraları sıra sıra bu konaklar, arka taraftaki konaklar arkadaşlar. Hep kahvaltılık. Teyzeme bak maşallah iyi çalıyor.
Yüzde yüz doğal, orijinal karadut suyu buyurun. Ağız yarasına, dil yarasına, kansızlığa, uykusuzluğa, mide ağrısına buyurun. Yüzde yüz doğal, orijinal karadut suyu. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Harika lezzetli serpme köy kahvaltım. El açması tereyağlı gözlemelerim. Yer sofram var. Buyurun.
Burada da o kadar bizim İnkaya'daki gibi değil ama burada güzel bir çınar ağacı var. Dallarını açmış. Bu şekilde aşağı kadar devam ediyor arkadaşlar. Burada bitiyor gerçi de. Ee, yukarıya daha devam ediyor. Ben yukarıya fazla çıkmadım. Evet. Bakın. Sizi çekebilir miyim videoya? <laughs> Evet arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyorum. Gördüğünüz gibi. Mükemmel bir yer. Kahvaltı yapmak isteyen, burasını gezmek isteyen arkadaşlar gelebilirler. Benim çok hoşuma gitti. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.